Şimdi şöyle, açıkçası bizim toplum intihara meyilli bir toplum değil. Çünkü genel olarak halkımız bilinçli insanlar, kendi aralarında bu sıkıntıları halledebilen insanlar. Ama son dönemlerde psikolojik sorunlar ço- çoğaldı. Ben buna bağlıyorum. Bir de belki artık toplumun eski dayanışması da yok. Ona bağlıyorum. Gençlerin de zaten maddi olarak çok çok sorunları var. Bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum ve gerçekten üst mevkilerin buna bir müdahalede bulunması gerekiyor. Sonuçta gençlerimiz, pırıl pırıl gençlerimiz şu an intiharla ya intiharla gidiyorlar. Yani e, bence üst mevkiler mevkilerin bu duruma bir el atması gerekiyor. Gençlere yazık, kadınlara yazık. E, farklı kurumlar da açabilirler bu yönden. Şemdinli'de, Yüksekova'da, çünkü bu aralar çok duyuyoruz ve buna çok üzülüyoruz. Umarız bir daha tekrarlanmaz. Üst mevkilerden de e, bu konuda yardımcı olabilecek psikolojik dayanışma içerisinde, yani psikolojik olarak destekte bulunmalarını rica ediyoruz. Yani böyle bir isteğimiz.
Birisi zaten e, gözümün önünde kendini attı. Çok üzülüyoruz. Kadınlara e, yani biraz kısıtlamayı, biraz özgüveni. Kadınlarda en büyük sorun buradaki özgüven vermemeleri. Yani biraz sorunlarını, ne istediklerini biraz ailelerin, eşlerin anlayışla göstermesini istiyorum. Yani kadınlar çok baskı altında kalıyor burada. Biraz onlar baskı değil de ne istediklerini beraber çözmelerini istiyorum. Kısıtlamalarını istemiyorum. Kadın kısıtlandıkça ve özgüvenini arttırmadığı sürece ailelerin bu şeyler daha da çoğalacağını düşünüyorum ben. Bu şeylerin, yani intiharların, ölümlerin fazlalaşmaması için kadınlarımıza biraz özgüven ve kısıtlamayı biraz kesmelerini istiyorum. Kadına şiddet burada çok fazla. Kadın bir yere gitti diye, düğüne gitti diye, bir komşuya gitti diye veya bir yemeğe hemen hazır olmadı diye ufacık şeylerden kadınlara şiddet var. Ve küçük yaşta on yaşında, on iki, on beş yaşında evlenen, evlendiriliyorlar. Zorla evlendiriliyorlar. Baskıyla evlendiriliyorlar. Bu e, intihar eden kızımız da on beş yaşında evlendirildi. E, ben e, artık bir dur demek istiyorum. Küçük yaşta kızlarımızı evlendirmeyelim. Zorla kızlarımızı evlendirmeyelim. E, ve e, Kız birini sevdiği zaman, istediği zaman, evlenmeyi düşündüğü zaman bunlara yok işte bizim yöresel, yok dışarı falan demeden kızımıza sormamız lazım ilk önce. Baskıyla evlendirmek yerine sevdiği insanla, düşündüğü insanla, mantığına uyan insanlarla evlendirilse daha iyi olur diye düşünüyorum. Sorunların azalması için kız çocuklarımızın düşüncelerini de al- almanızı istiyorum. Ee, ve kadına şiddeti de artık bırakmanızı istiyorum. Ufacık şeylerden kadına baskı, şiddet yapılmasını istemiyorum. Yani kız biraz kızlarımızı ve eşlerimizi biraz daha sosyalleştirmek ve nasıl diyeyim biraz daha özgürleştirmenizi istiyorum. Yani baskıya hayır diyorum, şiddete hayır diyorum. Küçük yaşta kızlarımızı evlendirmeye hayır diyorum. Yani ekleyecek çok şey var. Aslında bu intiharlardan sonra düşüncelerimiz daha da yoğunlaşıyor. Çok şey var ama ben sadece şu an şiddet, baskı ve küçük yaşta evlendirmeye hayır diyorum ki intiharlar ve ölümler azalma, azalsın, hatta bitsin istiyorum. Biraz daha kadınlarımızın yanında mantıksel ve düşünsel yanlarında olmanızı istiyorum. Hiçbir şeyi kısıtlamayın eşlerinizden, kız çocuklarınızdan. Kısıtladıkça daha kötü olur diyorum.
Evet, maalesef çok üzücü olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle son bir hafta içerisinde yaşları yirmi ile yirmi beş arasında olan iki genç kızımızın intihar etme sonucu. Dediğim gibi çok üzücü olaylar. Son bir yıl içerisinde Şemdinli ilçemizde yirmiye yakın intihar teşebbüsü oluşmuş ve maalesef ki bunların yedisi ölümle sonuçlanmıştır. Daha önceki senelerde bölgemizde ve ilimiz ve ilçemizde hiç rastlamadığımız bir durumdu. İntihar olayları hiç olmazdı. Ama maalesef son bir yıl içerisinde özellikle bu artan vakaların, olayların sebebinin ne olduğunu da henüz bilinmiş değil. Dolayısıyla bence bu insanlarımızın, genç kardeşlerimizin özellikle yaşlarının küçük olması, on beş ile yirmi yirmi beş yaş aralığında olması çok üzücü. Bunlarla ilgili ciddi bir çalışmanın yapılması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu konuda ailelere çok büyük bir yük düşüyor. Aileler, herkes çocuğunu tanır, bilir, psikolojisinin nasıl olduğunu ölçmelidir. Bu konuda buna meyili varsa ilgili yerlere, ilgili birimlere başvurmalıdır. Ancak maalesef ki ailelerimizin böyle bir durumda ilçemize başvurabileceği bir kurum da yok. Dolayısıyla ilgililerin İlçe yöneticilerimizin bu konuyla ilgili dediğim gibi ciddi bir çalışma yapmaları lazım. Bölgenin fotoğrafının çekilmesi lazım. Genç kardeşlerimizin intihara sürükleyen sebebin ne olduğunu uzman kişilerce tespit edilip bu konuyla ilgili ciddi çalışmaların yapılması gerekiyor ve ailelerin ve bireylerin bu yönelimde olan bireylerin başvurabileceği, iletişim kurabileceği yerlerin, merkezlerin açılması gerekiyor. Evet, bütün intihar vakalarının sonucunda bir soruşturma açılıyor savcılık tarafından ama maalesef ki bugüne kadar herhangi bir açılan soruşturmaların hiçbirisinin sonucunu kamuoyu öğrenmiş değil. Zannedersem aileler de öğrenmiş değil. Dolayısıyla bunun gizli kalması da ayrı bir ayrı bir olay. Bu vakaların sonuçlarının mutlaka ortaya çıkarılması, otopsi raporlarının, intihar sebebli, intihar sonucundaki otopsi raporlarının ve savcılık tarafından yapılan soruşturmalar sonucunda intihar sebebi belli olan olayların mutlaka kamuoyuyla paylaşılması lazım, aileyle paylaşılması lazım. Buna dönük çalışmaların yapılması gerekiyor.
Ev tiştekî gelek girîng e. Em dixwazin ku her kanalê jî, her rojnamevanê jî li ser vê întiharê, li ser vê xwekuştinê lêkolînê bête kirin. Bi rastî jî em jî her wekû her wekû hemû birader em gelek xemgîn in bi tişta te de ku ew çend sal e me tarîqa da me nebihîstiye ku Şemzîna tiştî weha çêbibîtin. Mixabine însan carekê tête dinyayê, vê carê jî biçî canê xwe biçineyî bikujî. Mesela xwe xwekuştiyê biketin, ew tiştekî gelek gelekî xirab e. Lêre bi rastî em ku çözüma wê ew ye her kesek bila wê hê baş bizanê. Çi ciwan bî, çi pîr bît, her kesek bîtin, jin bît, mêr bît, xwekuştin hiç xilasbîn niye, çözüm nîne. Derdê wê çi hebî bila li gel malbata xwe, li gel hevalê xwe, li gel civaka xwe parve biketin. Em ricayê dikin bila ew tişte çênebin. Bi rastî jî em jî lêkolînê dikin, em bêjin kanê ew ser çi têne kuştin, em jî gelek ser de difikirin. Yani tarîxekê hûtû niye, zamanek hûtû niye ku ew jine yan ciwan e bi xurtî yan bi zorî tiştek lê bête kirin. Em vê qet bawer nakin ku ew xurtî zorî ser ciwana hebî, zortir li ser jina. Çun her jinek, her keçek ew rû bi dilê xwe şû dike, bi dilê xwe ciwanê jinê tînîtin.
Pirsgirêka herî mezin jî ya jin û mêriyê ye. Mesela aboriyê de jî mesela aborî bi rastiyê xwe kuştin nabîte çözüm. Heyfe mixabinan ve ye hing çin hing xwe intihar dikin ji bo tiştekî biçûk, ji bo aborî bî, ji bo her tiştekî narihetiyekê. Em vê daxwaz dikin înşallah ku êdî ew tişte nebin li Şemzîna da, li her ciyekê, ne Şemzîna, li kê derî bî bila wê derî bît ew tişte nebin. Mixabine ji bo ciwana, bo jina, bo kura, bo her kesekê mixabiniye. Silav rêz ji bo we. Rica rica ji bo hemiya jî gelî ciwana xwekuştin xilasbîn nîne. Xilasbîn nîne vê baş bizanin hing diçin ema hing pişt xwe gelek kul xema ji bo malbata xwe, bo dayika xwe, bo bavê xwe, bo aîla xwe têlin. Her wekû ku ya niha çêbî, ew bûyera ku îro çêbî, îro duhinê çêbî, ew gelek gelek mezin e. Jinekê xwe kuşt sedema wê jinê du însanê dî jî bi trafîkê ku çûn da bên beşdar û cenazeyê bibin, ewan jî li vêrê jiyana xwe dest da trafîkê da. Em sersaxiyê dene hemû malbata, em dibêjin Xuda sebrê bide te wan. İnşallah ev tişta dîwayê dê bêt.
Bu vakalar hakkında çok rahatsız oluyoruz tabii ki. Bir el atılması gerekiyor her şekilde. Özellikle gençler, bu aralar gençler de çok intihar etmeye başladı. Bir el atılması gerekiyor Şemdinli halkı olarak. Çok rahatsız oluyoruz. Biz de yani öğrenci olarak, gençler olarak çok etkileniyoruz böyle konulardan. Tabii ki rahatsız edici. Belki birçok kişi aileye konulardan dolayı, belki çok birçok birçok kişi dıştan söylenilen konulardan dolayı intihar ediyor olabilir. Ama gençler açısından çok rahatsız oluyoruz. Buna bir el atılması gerekiyor bence.
İşte biz de nedenin nedenini araştırmak istiyoruz. Nedenin sadece herhalde yani özgür değil her kadın, o yüzden de olabilir. Ama ben bir kadın olarak kendisine özgür olmasını dilerdim yani. E, hayatı bu hayatını nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşayabilirdi. E, çocuklar çocuğu varsa çocuğunun geleceği için kendi ayakla ayaklarının üzerinde durması lazımdı. Ben bir kadın olarak şu an çalışıyorum. İki çocuk annesiyim. Sadece çocuklarım için, geleceği için bu ayakta durmam gerekiyor. Özgürce, özgür bir kadın olmak istiyorum. Ve bütün Şemdinli halkına da sesleniyorum. Bütün Türkiye'de genellikle sesleniyorum. Yani kadınlara özgür bırakılsın istiyorum. Her bir kadın özgürlüğünü yaşasın istiyorum. Ee, e, baskı altında olmasını istiyoruz. Yani benim şu anki düşüncem budur. Ee, dediğim gibi sadece geleceğimiz için, çocuklarımız için, daha önümüzde kim bilirse neler yıllarca yaşayacağımız daha güzel şeyler var. Ee, çocuğumuzun hayatını, bu şimdi çocuklar için de psikolojik oldu. Yaşanan vakalar, ya ben kendimi kadın olarak uyuyamıyorum geceleri. Ya uyuyamıyorum. Neden? Çünkü sürekli aklımdadır. Neden? Geçen haftalarda benim komşumdu intihara, intihar eden.
Sabah öğrendim. Sabah öğrendim, resmen psikolojik ben uyuyamadım artık. Yani söylemek istediğim bunlar. Böyle vakalar yaşanmasın, artık üzerinde durulsun, neden oluyor diye her kadının özgürlüğünü yaşamasını istiyoruz.
Mayıs ayındakiler çıkmadı. Bakmıyorlar ne Ben solarım.